Moodle sisteminde bir sınav ekleme yaparken bunun güvenilirliğini nasıl sağlayabiliriz? Öğrencilerin toplu kopya çekmesini nasıl engelleyebiliriz ya da en aza indirebiliriz? Bunun için sınav ayarlamalarını yapmamız gerekiyor. Bir de soru bankası mantığını anlamamız gerekiyor. Bunun için Moodle'da ilgili derse girdiğimizde sağ alt üstte düzenlemeyi aç linkine tıklamak gerekiyor. Bunu tıkladıktan sonra sınav eklenecek alana gelip sınavı seçmemiz gerekiyor ve ekle butonuna tıklamamız lazım. Şimdi burada bazı ayarlamalar yaparak öğrencilerin kopya çekmelerini engelleyebiliriz. Final sınavı diyelim. Burada öğrencilere kısa bilgiler, sınavla ilgili şu şu konular olacaktır. Bunun gibi bilgiler verebiliriz. Eğer bu açıklamanın dersin sayfasında görünmesini istiyorsanız tiki işaretleyebilirsiniz. Zamanlama kısmında ilgili zaman öğrencinin sınava başlangıç ve bitiş kısmı ayarlanabilir ve sınavı başlattığı zaman kaç dakikada sınavı bitirmesi gerekiyor bunu belirlememiz lazım. Sınav otuz dakikalık bir sınav olsun. Örnek veriyorum. Öğrenciler bir saat içerisinde ya da yirmi üç elli dokuza kadar sınava girebilsin diyebildik. yirmi iki otuz ile yirmi üç elli dokuz arasında öğrenciler sınava girebilir. Sınavı başlattığı anda otuz dakika olması gerekiyor. Süre dolduğunda açık uygulamaları otomatik göndersin. Not kısmında tekrar uygulama izni bir olması gerekiyor mecbur. Ee, bu bir olmazsa öğrenciler sınavı bitirdikten sonra tekrar girebilirler. Düzen kısmında hiçbiri, bütün soruları tek sayfada göster seçeneği ne kadar kullanışlı olsa da her soru seçilmesi gerekiyor. Bunun için her soruda şöyle bir durum olacak. Serbest. Bir soru gösterip ileri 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 şeklinde olacak. Bunu serbest yaparsanız sorular arasında geçiş yapabilir. Fakat ardışık yaparsanız sorular arasında geçiş yapamaz. Bu da şu durumu engelleyebilir. Öğrencilere karışık sorular gönderileceği için öğrenciler bir sorunun cevabını arkadaşından duyunca ilgili soruya tekrar dönüş yapamayacağı için kopya çekme ihtimali olmaz. Fakat ardışığı seçtiğiniz zaman gerek açıklamada gerek mesajlarda açık bir şekilde cevaplama yaptığı ya da boş bıraktığı ya da yanlışlıkla bir soruyu geçtiği zaman bu soruya dönemeyeceğini belirtmek gerekir. Öğrenci mağdur olmaması için. Soru davranışı evet, e, soruları karıştıracak. Sorular nasıl davransın da ertelenmiş geri bildirim olması gerekiyor. Seçenekleri inceleme kısmında e, bu tikleri kaldırmamız gerekiyor. Şimdi bunları kaldırayım. Şu anlama geliyor. Öğrenci soruya cevap verdiği anki durum ne olacak? Bunu gösteriyor. Sınavını bitirdiği zaman ne olacak? Ve sınavın tümü bittiği zaman ne olacak? Bununla ilgili bir durum. Burada öğrencilere puanlar gösterilebilir son kısımda. Artık tüm herkes için bittiğini var düşünürsek. Fakat puanını gören öğrenci teknik problem yaşamış olabilir, farklısına telafi sınavı yapılabilir vesaire. Daha sonra da yayınlayabileceğiniz için bu tiklerin hepsini kaldırabilirsiniz.
Görünüm kısmında küçük resim seçebilirsiniz ya da resim yok da olabilir. Fakat küçük resimde öğrenci eğer bir ekran görüntüsü alıp başkasına gönderirse o resim kısmını unutabilir, kesmeyebilir. Bu noktadan da kim aracılığıyla kopya çekildiği gözükebilir. Parola ekleyebilirsiniz. Parola eklemeyi ilk etapta yapmaya gerek yok. Şu olabilir. Bu sınava sınav bittikten sonra tekrardan aktif etmek istediğinizde parola ekleyebilirsiniz. Bu sayede parolayı verdiğiniz öğrenciler sadece sınava girebilir. Ağ adresi kısmı detaylı bir kısım fakat şöyle düşünülebilir. Üniversitedeyiz diyelim da bir dershanedeyiz vesaire. Burada bir I P yazarak sadece o I P'de olanlar sınava girmiş olur. Bu şekilde bir engelleme yapılabilir. Tarayıcı güvenliğini önemli. Tam ekran açılır pencere ile bazı JavaScript güvenliği. Bunu kesinlikle seçmek gerekir. Öğrenciler sağ tıklama, kopyalama gibi seçeneklerini bu tarayıcı güvenliği ile sağlayabiliriz. Geri bildirimleri herhangi bir şey yazmıyoruz. Genel eklenti ayarlarında bir değişiklik yapmıyoruz. Bu Bundan sonraki başlıklar standart kalabilir. Kaydet ve derse dön dedik. Final sınavımız oluşturuldu. Açıklaması yazdı. Final sınavına tıkladıktan sonra şimdi sınavı düzenleyeceğiz ve buraya soru ekleyeceğiz. Soru eklemek için yeni bir soru ekleyebiliriz. Soru bankasından ya da rastgele bir soru ekleyebiliriz. Yeni bir soru her bir öğrenciye tek tek eklenmiş olacak. Soru bankasından kısmından, soru bankasına eklediğimiz havuzdan tek tek ekleyebiliriz. Rastgele de her bir öğrenciye rastgele soru gönderilebilir. Şimdi burada soru bankası nasıl kullanılır? Soru bankasından random nasıl soru öğrencilere sorulur? Bundan biraz bahsedelim. Dersin detayına geldiğimiz zaman diğer sürümlerde sol menüde yönetim başlığı altında soru bankası olacaktır. Eğer Moodle'ın diğer sürümünü kullanıyorsanız yönetim menüsü altındaki soru bankasından ulaşabilirsiniz. Bu sürümde dersin sayfasından daha fazla seçeneğine tıklayıp soru bankasına ulaşabiliriz. Burada sorular ve kategoriler var. Şimdi soru bankasında çeşitli kategoriler oluşturarak sorular ekleyebiliriz. Şöyle söyleyeyim. Kategoriyi buradan adını ve bilgisini yazarak ekleyebilirsiniz. Şöyle bir örnek vereyim. Şimdi kategoriyi şöyle düşünebilirsiniz. Sınıfımızda on tane öğrenci olduğunu düşünelim. Bu öğrencilere final sınavında beş tane soru soracağız. Kategori ekledik diyelim. Birinci kategorimizden şöyle bir havuzumuz var. Bu havuzda, bu kategorimizde yani yirmi tane, otuz tane, ne kadar çok soru olursa o kadar iyi. Zorluk derecesi aynı olması gerekiyor. Bu soru havuzunu ekledik. Kategori bir oluşturduk ve sorularımızı ekledik. Kategori birde her bir öğrenciye beş tane olacak ya. Şu oluyor. Sisteme rastgele soru gönder dediğimiz zaman bu havuzdan rastgele beş soru birinciye, rastgele beş soru ikinciye, rastgele beş soru üçüncüye gibi bu şekilde oluyor. Bu noktada aynı sorunun bir öğrenciye denk gelme ihtimali var. Bunun için de soru sayısını artırmak faydalı olacaktır. Burada sayısal derslerde aynı soru olsa bile rakamları değiştirilip şıkları buna göre düzenlenip soru sayısı artırılabilir. Öğrenciler aslında soruları aynı görse bile rakamlar farklı olacağı için cevaplar da farklı olacaktır.
Bu sayede her bir öğrenciye farklı da gidebilir. Sözel derslerde de ağırlığı aynı olan sorular çeşitlendirilerek eklenebilir. Bu sayede öğrencilere yine farklı sorulara gitmesi sağlanabilir. Ayrıca yine aynı senaryodan düşünürsek öğrencilere beş soru soracağız. Bu beş tane sorunun üç tanesi kategori birden, iki tanesi kategori ikiden gelsin diyebiliriz. Aynı şekilde bunu çoğaltarak kategori üç, kategori dört şeklinde ilerletebiliriz. Kategori mantığı bu şekilde. Şimdi kategori eklediğimiz zaman kategorinin adı, bilgisini deyip kategori ekle diyoruz. Daha önceden eklemiştim ben. Örnek veriyorum. E, vize sorularımız vardı. Vize sorusu kategorisine geldiğimiz zaman içinde toplam yirmi bir tane soru oluşturulmuş. Soru ekleme Moodle'ın normal soru ekleme paneli. Çoktan seçmeli, doğru yanlış gibi hangisi uygunsa seçenekler belirlenip ekle diyerek eklenebilir. Şimdi burada bir kategori bir dediğimiz aslında vize soruları adındaki bir kategorimiz var. Bunlardan rastgele öğrencilere soru sorulmasını istiyoruz. Eklemiş olduğumuz sınava gelelim. Sınavı düzenle dedik. Şimdi burada rastgele bir soru diyoruz. Ne vardı bizim? Vize soruları diye bir kategorimiz vardı. Soru bankamızda kategori vardı. Bizim sınavda kaç tane soru sorulsun? Örneğin beş tane soru sorulsun. Kaç soru sorulacak? Bunu belirledikten sonra rastgele soru ekledik. Şu anda bu zar ikonunu gördüğünüz zaman rastgele olarak sorulacağı anlamına geliyor. Şu anda sınavımız tamamlandı. Hemen bir öğrencinin gözünden nasıl göründüğünü görelim. Geldik. İlgili sınava tıkladık. Şimdi öğrenci açtığı zaman şimdi uygula diyecek. Öğrencinin otuz dakikası olduğunu gibi gibi detayları, uyarıları görmüş oluyor. Uygulamayı başlat dediği zaman öğrenci burada otomatik olarak otuzdan geri sayıyor sistem kaç dakika verildiyse ve sorular gelmiş oluyor. Burada şöyle bir durum var. Bakın şimdi rastgele soru sekiz geldi. Sonrakini ilerledim. Artık bire gelemiyorum. Ardışık dediğimiz için, serbest gezinme yapmadığımız için. Rastgele soru yedi geldi, on yedi geldi, on sekiz geldi. Burada sorunun metni ve burada da şıkları görebiliyoruz. Eklemiş olduğumuz soruların rastgele soru bir. Şimdi yeni bir ön izleme diyorum. Uygulamayı başlat diyorum. Rastgele on dokuz ilerliyorum. Rastgele on yedi, on dokuz, on yedi, on iki, on beş diye ilerliyor. Yeni bir ön izleme, yeni bir ön izleme, yeni bir öğrenci nasıl görüyor diye. Bakın on yedi, iki, havuzdan şu anda otomatik olarak öğrencilere farklı sorular gönderilmiş oluyor. Bu sayede sınavın güvenliği sağlanabilir. Tabii ki bu toplu kopyaları engeller. Bireysel kopyaları engellemek için çeşitli stratejiler kullanılabilir. Bunun için de farklı bir video oluşturmayı düşünüyorum. Bu sayede toplu kopya engellenmiş olur. Öğrencilerin veri alışverişi, canlı bağlantı yaparak kendileri arasındaki kopyaları engelleyebiliriz. Ee, burada önemli olan zaman sınırını sınavın sorularına uygun bir şekilde yapmak önemli. En fazla şu olur, öğrenciler birbirleri arasında bağlantı yapıp kendi sorularını çözdükten sonra başkasının sorusunu çözme gibi bir şey olabilir.
Ama bahsettiğim gibi toplu kopyaların önüne geçmek, kopyala yapıştır mantığındaki problemlerin önüne geçmek için bu gibi kısa çözümler getirilebilir. Ayrıca online sınav yaparken ekstra ne gibi güvenlik önlemleri alınabilir? Bununla ilgili online üniversitem içerisinde bir paylaşım yapılabilir. Uygun görülürse belki YouTube kanalıma da yükleme yapabiliriz.